Tane arkadaş yazmış ki, abi öncelikle seni çok seviyorum. Kitap çıkarmak, kitap çıkarmayı düşünüyor musun? Senin çıkaracağın kitabın şu anda hani düşüncesi bile beni çok heyecanlandırıyor, mutlu ediyor.
Mutlu ediyor.
Ben de yazar olmak istiyorum. Bu konuda senden öğreneceğimiz çok şey var yazmış.
Aa harika.
Aynen, ben de harika. Ben de dedim ki yani karşımda olsaydı çok güzel bir laf ederdim de. Ya böyle şeyler abi.
Şey deseydin Asena Gülsüm Güneş varken şimdi bana.
Ay tabii canım. Abi böyle şeyler çok ama çok ama çok zor şeyler.
Tabii ki.
Ama üstad var.
Ama neden olmasın?
Asena var şimdi, anlatabiliyor muyum?
Tabii o yıllarını vermiş. Uzmanlık alanı artık.
Tabii. Editör abi de biliyorsun değil mi?
Evet söylemiştin.
İki tane yayın evinin editörü. Ya olur da o ancak biz yazarız. Başka kişiler kontrolünden geçip de şey yapar. Zor işler abi o iş.
Tabii canım. Bir şeyi zaten edit etmek çok zor bir şey.
Şu aşırı. Hayır, bir şeyi tamamen bitirmek çok zor bir şey. Yoksa yazmak ya da herhangi bir şekilde şeyler yapmak onlar kişiden kişiye değişen şeyler ama tamamen bitirmek, tamamen vakıf olmak onlar çok farklı şeyler.
Evet.
Mesela en basit ya reklam diyoruz değil mi?
Evet.
Reklamda bile herkes sadece işin yönetmenden falan çıktığını zannediyor. Halbuki herkesin işi çok farklı.